Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte CW Enerji'nin teknik görüntüsüne bakacağız. CW Enerji'de teknik görüntülerde stop olma durumu gerçekleşti. Bu ne anlama geliyor ve bundan sonra fiyatlarda nerelere kadar düşüş olabilir? Bunları birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle daha önce yapmış olduğumuz bu teknik görüntü görevini tamamladı. Bunu bir anlatalım. Sonra bu görüntüyü kaldırmak suretiyle farklı görüntülerle birlikte artık CW Enerji'de fiyatlar nerelere kadar düşebilir? Bunu tespit etmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, bu görüntüde iki tane tepeyi almıştık. Referans noktalarını görüyorsunuz. Bu bölgedeki iki tepe noktasını aldık ve aşağıdaki piyasaya arz edildiği fiyat olan dip noktayı almayla birlikte iki tepe bir dipten oluşan bir kanal görüntüsü oluşturduk. Şimdi burada fiyatlar 290-300 TL civarındayken şunu söyledim arkadaşlar. Bakın bu bölge aşağı yönlü kırılırsa, 290 TL aşağı yönlü kırılırsa CW Enerji'nin alım yeri 225-230 TL dedim ve fiyatlar buralara kadar, yani çizmiş olduğumuz kanal orta bandına kadar geldi ve buradan 370 TL'lere doğru bir yükseliş yaptı. Şimdi biz bunları dediğimizde fiyatlar tabii ki kanal orta bandında değildi. Dolayısıyla trendleri çizerken ileriyi öngörebilecek trendler çizerseniz planlı olursunuz. Ana trendin ana destek noktasına fiyat geldiğinde de piyasadaki düşüş, yükseliş korkusuna kapılmadan planladığınız bölgeye geldiğinde her şeye kulağınızı tıkarsınız ve alımınızı destek bölgesi aşağı yönlü kırılmadıkça yapar ve beklersiniz. Burada da geçen yayınlarda söyledim arkadaşlar, bakın fiyatlar 245-250 TL civarının altında kalırsa aşağı doğru sert baskılanma gelir dedim. Bakın fiyatlarda yükselen bir trend olduğundan dolayı 250 TL'nin altında kalmayla birlikte yukarı yönlü 250-252 TL'ler 22 Mayıs tarihinde direnç olarak test ediliyor ve sert aşağı geliyor. Yani önemli bir destek aşağı yönlü kırılırsa sonrasında direnç olarak çalışıyor. Bakın 22 Mayıs'ta yapmış olduğu tamamen budur. Önemli destek kırılıyor. 22 Mayıs'ta direnç olarak çalışıyor, aşamıyor. 23 Mayıs'ta ve 24 Mayıs'ta daha sert düşüş geliyor. Şimdi bu görüntüye göre bu kanal görüntümüz görevini tamamlamış. 10 yıllık 20 yıllık trend çizebileceğimiz şekilde elimizde veri yok. Sonucunda CW Enerji piyasalara 2023 yılının Mayıs ayında girmiş. Elimizde bir yıllık dahi bir verinin olmadığı hisse senedinin analizini yapıyoruz. Dolayısıyla dinamik piyasada grafikler yıllar içerisinde oluşana kadar görüntüleri sürekli değiştirmek lazım. Teknik analizi sürekli değiştirmek lazım. Bakın birinci kez buraya geliyor. Buradan sert dönüyor. Ancak bu saatten sonra teknik analistler, teknik analiz yapan kişiler bu görüntüyü bildiler diye ne yapıyor? İkinci geldiğinde sadece 4 günlük bir tepki yapıyor, sonra altına indiriyor.
Bundan sonra burayı 225-230 olarak nasıl bildiysek fiyatlar şimdi nereye gelebilir? Yukarıdan aldıysam nereden maliyet düşürmem lazım veya CW Enerji'de al-sat ile para kazanmak istiyorsam nereden almam lazım? Bunu anlamaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Coin bulucunun tarzını biliyorsunuz. Bir ürün istediğim seviyeye gelmedikçe almam arkadaşlar. İster uçsun ister kaçsın. Yüzlerce onlarca hisse senedi var. İlla bu ürünü almak zorunda değilim. Dolayısıyla istediğim seviyeye gelirse ona yatırım yaparım düşüncesiyle hareket etmek lazım. O zaman CW Enerji 225-230 TL bant aralığı olarak söylediğimiz istediğimiz bölgeye geldiği için buralarda yayın yaptık ve alan arkadaşlar ciddi kar ettiler. Şimdi de bu görüntüler görevini tamamladığından dolayı başka bir görüntü çizeceğiz. Artık CWENE Enerji bakın düşen bir tepe yaptı burada ve fiyatlar aşağı doğru geliyor. Dolayısıyla düşen tepenin anlamı şudur: artık düşen bir trende girdi. Ama düşen dip yapmadı. Düşen dip yapabilmesi için 227 TL'nin altına bir yere fiyatların iğneli de olsa gelmesi lazım. Dolayısıyla bakın burada iki tane düşen tepeyi birleştireceğiz. İki tane tepe ve bu aşağıdaki dip noktayı almayla birlikte iki tepe bir dipten oluşan bir kanal görüntüsü kendimize oluşturacağız. Böyle bir kanal görüntüsü oluşturduğumuzda buradaki dip noktanın da güzel destek olarak çalıştığını gördüğümüzden dolayı eğer fiyatlarda düşüş devam ederse fiyatlarda alım bölgesi ne zaman fiyatlar burada kanal orta bandına gelirse o zaman olacaktır. Yaklaşık olarak 190 TL civarlarını bize gösteriyor. Yani CW Enerji'nin fiyatları 250 TL'nin üzerinde kapanışlar yapamazsa aşağı doğru baskılanması ve fiyatların 190 TL civarına kadar düşmesi beklenir arkadaşlar. Artık 250 TL bile değil, bakın bu bölgede 260 TL'ler önemli bir direnç olmuş. Bakın burada destek oluyor, burada direnç oluyor. Dolayısıyla 250 TL daha yeterli olmayabilir. 260 TL ve üstünü düşünmek lazım. 260 TL'lerin üzerinde bir kapanış olmazsa CW Enerji'de aşağı doğru baskılanma devam eder ve 190 TL'lere kadar düşme riski vardır. Bu bölgeye geldiğinde maliyet düşürmek ve yeni yatırım yapmak açısından mantıklı alımlar yapılabilir ama bunun öncesinde 260'ın altında kaldığı sürece alım yapmanın doğru olduğunu şahsen düşünmüyorum. CW Enerji'de görüntüler bu şekilde. Lütfen yayınları izlerken beğenip abone olup izlerseniz YouTube detaylardan bunu görürüz. Daha fazla CW Enerji'de burada görüşürüz. Ancak izlenir de beğenilmezse beğenilmediğini düşündüğümüzden dolayı daha seyrek bir şekilde CW Enerji'nin teknik analizini yaparız. Hepinizi seviyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlar diliyorum.